Geçen hafta yaşanan olaylar hem olayların aktörlerince hem e, izleyiciler tarafından, spor camiası tarafından açıkçası e, üzüntüyle karşılandığını, olayı yaşayanların da bizzat bu konudan dolayı üzüntü içerisinde olduğunu ben biliyorum, inanıyorum. Ümit ediyorum bir daha bu tür olaylarla karşılaşmayız. Sahada olsun, tribünde olsun, dışarıda olsun, nerede olursa olsun şiddetin her türlüsüne karşıyız. Şiddeti insani bulmuyoruz. Bu anlamda da şiddetle olan mücadele noktasında da daha önce de ben ifade ettim. Şiddeti bizim zihinlerde çözmemiz gerekiyor. Ne güzel eskiden Baba Hakkılar, Baba Gündüzler, Metin Oktaylar, Lefterler. Yeni futbol aktörlerinin, spor aktörlerinin bu isimler gibi rol model olması gerektiğine inanıyorum. Önümüzdeki nesiller tarafından da güzellikler içerisinde hatırlanması gerektiğine inanıyorum.